Kertube'dan hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem. Evet. Uzun uzun zamandan sonra sizlerle beraber webcam'de bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi kameramın FPS'i böyle biliyorsunuz ki 30'da FPS'lerde. Şimdi böyle bir 35'e 40 anca çıkartabildim. Peki neden? Çünkü hava şu anda güneşli gördüğünüz üzere. Arkamda gördüğünüz gibi güneş var. Bakın şurada güneş var gördüğünüz üzere. Bakın şurada. Bak şöyle bir çizgi var gördüğünüz üzere. Bakın şöyle, bak şöyle arkamda çizgi var. Güneş çizgisi. Odama güneş geliyor. Yani bugün yüzüm net net belli olacak şekilde sizlerle beraber böyle webcam videosu çekeceğiz. Sohbet videosu çekeceğiz. Ve bugün YouTube kanalımın geleceği hakkında konuşacağım. Yani artık full size böyle beleş içerikler sunuyordum ya. Artık o tamamen %100 beleş içerikler sunmamayı düşünüyorum. Yani kanalımın geleceği ne olacak? Kanalımın geleceği şöyle özetle %50 paralı, yani ücretli, %50 de beleş şeyler tanıtmayı düşünüyorum. Yani %50 paralı, %50 de beleş şeyler tanıtmayı, göstermeyi ve o şey %50 paralı kısımlarda da artık oynamayı düşünüyorum. Oyun olsun, site olsun, ya da bir sosyal medya platformu olsun paralı. %50 de beleş yerler takılmayı düşünüyorum. Yani %50 ama fakat bu YouTube kanalımın geleceğinde olacak bir şey. Daha YouTube kanalımın geleceğini daha atmaya başlamadım. Yani aslında atmaya başladım da temelini. Yani %1'lik bir temel attım sadece, öyle düşünün yani. %1'lik bir temel attım. Ben size onu şey yapabilirim, söyleyebilirim. Yani evet, ben size onu söyleyebilirim. Ha, böyle kapıdan anlık bir ses geldi gibi oldu. Evet, kusura bakmayın. Kapıdan ödüm patladı. Direkt bizim salon odamın yanında. Annem de salonun kapısını açınca ödüm koptu anlık, her neyse. Çünkü şu an ortam sessiz, öyle bir odaklanmışım ki size konuşmaya, her neyse. Bugün YouTube kanalımın geleceği hakkında konuşacağım. YouTube kanalımın geleceği hakkında ilk öncelikle sizlere şunu söyleyebilirim. Ben ileride bir yaklaşık 2 yıl sonra, çünkü daha var. Bakın daha var. Daha hemen bu yakın zamanda yapmayacağım. YouTube kanalımın bu geleceğini falan vesaire. Yani bu YouTube kanalının geleceğini yapmaya daha var. Ta bundan yaklaşık 2 yıl sonra, 3 yıl sonra, yani en erken 2026'nın ortalarıyla 2027'nin başları arasında artık komple YouTube kanalım için büyük yenilikler yapmayı düşünüyorum. Peki bu büyük yenilikler ne? Şimdi ona gelelim. Evet. Şimdi bu büyük yeniliklerden birisi artık komple ekipmanlarımı yenilemeyi düşünüyorum. Şu anda azıcık bir takılma kekeleme var, kusura bakmayın ama artık şu anda neyse ki son zamanlarda azaldı. Herhalde YouTube kanalıma ara yaptım verdim onunla. Çünkü her gün 7/24 robot gibi video atınca sanırım mikrofon ve kamera karşısında galiba heyecanlanıyorum. O yüzden de takılma kekeleme fazla oluyordu. Bakın YouTube kanalıma ara vermem ne işe yaradı? Demek ki bazen robot olmak gerekmiyormuş her neyse. İşte YouTube kanalımın böyle geleceğini düzeltmek ve geleceğine adım atmak amacıyla ilk olarak ekipmanlarımı yenilemeyi düşünüyorum. Yani artık şu anda bu üzerinde videolarımı çektiğim bu dandik laptopumdan kurtulmayı düşünüyorum. Ama fakat ta bu 2 yıl sonra olacak bir şey. Daha şimdi olacak bir şey değil. Şu anda okuyorum. Şu anda mesleğim öğrenci. Şu anda 11. sınıfım ve eşit ağırlık bölümünde okuyorum. Sayısalı seçmedim çünkü sayısalda bir sürü sayısal ders birden üzerime yüklenirdi. Çünkü hepsini birden kaldıramayabilirdim. Hani hepsini birden kaldıramayabilirdim. Bütün sayısal dersler, hani sayısal ders sayısı bayağı fazla olacağı için sayısal bölümde hepsini birden kaldıramayabilirdim. Zaten annem de dedi sen olmaz dedi. O yüzden ben de kendi irademle, bakın ailemin kararıyla değil de kendi irademle eşit ağırlık bölümüne geçtim. O yüzden sayısallardan ben bir tık daha şanslıyım. Fakat bu bir şey değiştirmiyor. Seneye 12. sınıf olacağım ve yoğun bir çalışma tempom başlayacak. Hatta kanalı bir yıl boyunca bırakabilirim, öyle düşünüyorum. Çünkü üniversite sınavı en zor sınav. Bakın en zor sınav. Çünkü geleceğinizi direkt, direkt, direkt belirliyor. İşte ondan sonra ben radyo, sinema, televizyon bölümünü seçmek istiyorum. Ama kursta bir tane hocam var ve kurstaki biliyorsunuz ki benim bir kurs var Kaanflix olayındaki. İşte o şey kursta benim işte o şey kursta da benim bir hocam var. O şey hocanın da kardeşi varmış. Böyle 17-18 yaşında. O da radyo, sinema, televizyon bölümünü ilk başta okumak istiyormuş ama iş bulma imkanı çok zormuş o şey bölümde. Yani hoca da dedi hani senin hayallerini mahvetmek istemiyorum. Hani hayalini bozmak istemiyorum dedi ama orada iş bulmak aşırı zor dedi. O yüzden de artık o kardeşi psikolog okuyormuş. Hani iş bulamam gibisinden. Yani hoca öyle bir deyince ben bir tuhaf oldum. Acaba o bölümde iş bulabilir miyim? Her neyse. Yani YouTube kanalımın geleceği bunlardan ibaret. Bakın üniversite bile YouTube kanalımın geleceği aslında. Hani gelecekte artık nasıl bir insan olacağım konusunda. Oo bakın hava oldu karardı. Hava karardı. Her neyse hava oldu karardı gördüğünüz üzere. Bakın bir anda güneş gitti, bir tuhaf oldum. Her neyse işte ondan sonra YouTube kanalımın geleceği hakkında başka neler söyleyebilirim sizlere? İşte ilk öncelikle ekipmanlarımı yenileyeceğim. Yani 2 yıl sonra bakın 2 yıl sonra yani 2026'nın ortaları ile 2027'nin başları arasında yenilemeyi düşünüyorum. Peki neden 2026'nın ortaları? Çünkü seneye ben 12. sınıf olacağım dedim ya ve YKS'ye gireceğim işte haliyle. Ve YKS'ye gireceğimden dolayı YKS'de her sene Haziran'da yapılıyor. Yani Haziran'da YKS'ye girip böyle çok yoğun, Böyle çok yoğun bir maraton, çok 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 stresli bir maratonu, TYT AYT maratonu geride bırakacağım ve artık hani sonra hani sonuçlar işte ondan sonra sonuçlar açıklanana kadar YouTube kanalımın geleceği hakkında düşünmeye devam edeceğim. Bir yıllık bir stresli süreçten sonra. Sonra sonuçlar açıklanınca da puanıma göre olan bir üniversite seçerim. Eğer ki kazanamazsam da KPSS'ye gireceğim. Her neyse. İşte ondan sonra ekipmanlarımı yenileyeceğim işte. Hani KPSS'dir, şunlardır, bunlardır. Bunlar bir şekilde hallolur. Böyle çok şey çalışırsak, daha doğrusu çalışırsam bunlar hallolur. YouTube kanalımın gelecek konusu için ekipmanlarımı yenilemeyi düşünüyorum. 2026'nın ortalarıyla 2027'nin başları arasında. Onun dışında artık böyle şu şey beleşçi huyumu şey yapmak istiyorum. Atlatmak istiyorum. Peki hangi anlamda atlatmak istiyorum? Hep 7/24 beleş şeyler bulma peşindeyim. Hani hiç şey böyle kredi kartım olmadığı için, hiçbir şekilde kendime ait bir param olmadığı için 7/24 beleş şeyler bulmak zorunda kalıyorum. Artı olarak bilgisayarımın Windows'u kötü bir Windows. Yani sizlere söylemeyeyim Windows'u. Hani YouTube kanalım 1000 abone olduğu anda soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. Windows kaç olduğunu söylerseniz orada cevaplarım. Onun dışında Windows'un ne olduğunu söylemeyeyim. İşte dandik bir bilgisayarım var. Komple ekipmanları yenilemeyi düşünüyorum. Onun dışında artık böyle beleşçiliğime de son vermeyi düşünüyorum. Hani beleşçiliğime de artık son vermeyi düşünüyorum. İşte nerede kaldım? Ha, anlık bizim koridorda annemle babam konuşunca anlık dikkatim dağıldı. Kusura bakmayın. Evet, yine süpürge çalıştı evde. Evet, kusura bakmayın. Bir tane Minecraft videomda da zaten anlattım. Bu süpürge sesi çok gıcık bir ses. Hatta video başında birkaç tane başarısız girişim oldu. Artı olarak bu süpürgeden dolayı da bir saat giriş yapamadım. Ya bu süpürgeyi hiç sevmiyorum yani, böyle imkanım olsa camdan atlayacağım. O kadar ya, süpürge sesi çok gıcık ya. Anneme de bağırıyorum işte. Anne Allah rızası için kapat şu süpürgeyi, para veririm ki çalıştırma diyorum. Annem hala süpürmeye devam ediyor. En sonunda kapattı artık, ben de videoya birkaç tane daha denemeden sonra giriş yaptım şu anda. Her neyse. İşte artık bu beleşçiliğimden de kurtulmak istiyorum. Artık bu beleşçiliğimi kurtarıp artık tamamen böyle mesela böyle oyunları crackli bir şekilde indiriyoruz ya. Artık oyunları böyle 2026'nın ortası ile 2027'nin başları arasında geliştikten sonra artık böyle yavaş yavaş oyunların orijinal yapımcılarını desteklemek istiyorum. Yani ne demek istiyorum? Yani Minecraft'ı satın almayı düşünüyorum. Minecraft'ta premium hesap almayı düşünüyorum. Hatta Minecraft'ta Premium hesap almama gerek yok. Bir tane önden hazırlık olsun diye bakın. Bir tane önden hazırlık olsun diye Xbox hesabı şey yaptım, açtım. Şu anda önden hazırlık olsun diye bakın size yalan atmıyorum. Xbox hesabı açtım. Önden hazırlık olsun diye. İşte Minecraft'ı satın almayı düşünüyorum. Minecraft'ın orijinal launcher'ını satın almayı düşünüyorum. Windows'umun, hani Windows kötü dedim ya, Windows'ta Windows 10 veya 11 yapmayı düşünüyorum. Gerçi artık Windows 10 komple kaldırılacak. Windows 10 artık gerçi komple kaldırılacağından dolayı Windows 11 yapmayı düşünüyorum. İşte onun işte Minecraft satın almayı düşünüyorum. Minecraft Premium'um var gibi bir şey. Xbox hesabı açtım önden hazırlık olsun diye. Xbox hesabı açmak bedava. Her neyse. İşte onun dışında bu söylediklerimi yaparsam gerisi basit olur. Hani Roblox'tan Robux alabilirim. Roblox'tan Robux alabilirim. Ya da böyle ekipmanlarımı yenilersem artık bilgisayarımda açmayan oyunları da artık yükleyebilirim. Mesela hangi oyunları? Mesela bilgisayarımda açmayan, mesela bilgisayarımda kasması yüksek ihtimal olan korku oyunlarını yükleyebilirim. Şu anki bilgisayarımda, bu bilgisayarımda kasan korku oyunlarını yükleyebilirim ekipmanlar yenilenirse. Mesela Granny indirebilirim, Outlast indirebilirim ya da böyle Counter Strike indirebilirim. Yok ya, şaka şaka. Counter Strike'ı bilmiyorum. Hani Counter Strike'ın nasıl bir şey olduğunu da tam bilmiyorum ki şimdi. Counter Strike'da ölürüm, şey olurum. Onun dışında Roblox'ta böyle grafikleri en sona arttırabilirim. Mesela Doors'ta falan. Eski videoları izlerseniz bayağı grafikler düşükte oynuyorum. Fakat ona rağmen video programı kasıyormuş efekti veriyor. Her neyse. İşte ben bunları tamamen yapmayı düşünüyorum ve hani ben size Xbox hesabı açtım dedim ya. O şey Xbox hesabı konusunda %1'lik bir adım attım. Bakın %1'lik bir adım attım ve çok güzel bir adım oldu. İsterseniz gelin o adımı nasıl attım sizlere hemen göstereyim. Hop, şimdi bir adım ileri şey yaptım. Yani geleceğim hakkındaki planlarım konusunda %1'lik bir ilerleme kaydettim dedim ya. Şimdi bunu telefonum üzerinden göstereceğim. Evet, şimdi telefonumdan gördüğünüz üzere şuradan interneti açıyoruz hızlıca. Şuradan interneti açıyorum ben şimdi. İnternete bağlanacak mı? Evet. İnternete bağlandı gibi. Gördüğünüz gibi internete bağlandı. Ve şimdi sizlerle birlikte bir tane çakma Minecraft oyununa gireceğiz. Bakın çakma Minecraft oyunumuzu görüyorsunuz. Crafting and Building. Peki bununla ne şey bağlantısı olacak diye soracak olursanız konumuzu. Gerçekten çok bir bağlantısı var. Fakat şu an kamera aşırı yansıyor. Bakın şu anda kameram videonun FPS şu anda çok iyi bir FPS oldu ama bu sefer de güneşten dolayı yansıyor. Allah Allah. Şimdi de ondan dolayı şikayet alacağız. Evet, şimdi her neyse. Bakın gördüğünüz şu anda Crafting and Building isimli oyunumuza şu anda giriyor gördüğünüz üzere. Konumuz tamamen bu oyunla alakalı olacak.
Peki neden bu oyunla alakalı olacak? Ben çünkü bir tane Xbox hesabı açtım dedim ya. Bu Xbox hesabıyla ne tür bir bağlantısı olacak diye soracak olursanız. Şimdi bu oyunun şöyle bir özelliği var. Biliyorsunuz ki Minecraft Pocket Edition ve Bedrock Edition var. Yani Pocket Edition ve Bedrock Edition var bildiğiniz üzere ve bu şey çakma Minecraft oyunun yapımcısı da, yani bu Crafting and Building'in yapımcısı da komple Minecraft Pocket Edition'ı komple cracklemiş ve cracklerken, bakın cracklerken şöyle bir iyilik yapmış. Hani Minecraft Pocket Edition'da ve Bedrock Edition'da böyle öne çıkan sunucular isminde bir bölüm var biliyorsunuz ki ve bu şey bölüm üzerinden CubeCraft'a, HiveMC'ye ya da işte Mineplex'e gidebiliyorsunuz. Gerçi artık Mineplex kapanmış. Gerçekten bu Mineplex'in kapanma haberini böyle bir 8 gün önce duydum. Bir hafta önce duydum. 8 gün önce duydum ve Mineplex'in kapanma sebebini de böyle azıcık öğrendiğim gibi oldu ama bakın azıcık ve gerçekten de çok çok, çok üzüldüm. Gerçekten. Yani gerçekten işte onun dışında bir tane Xbox hesabı açtım dedim ya. Bu adam komple Minecraft Pocket Edition'ı cracklemiş dedim ya. Hani ama Bedrock Edition'ı cracklememiş. Bedrock Edition'ı cracklememiş ve bu crackleyen ismine Marcel isimli birisi gördüğünüz üzere. Ve bakın hesabımın adına bakın. Bakın hesabımın adı da Kergame Xbox. Böyle bir Xbox hesabı oluşturdum. Gördüğünüz üzere. Bakın böyle bir Xbox hesabı oluşturdum ve Minecraft'ın telefon versiyonu yani Pocket Edition'ı satın almamı gerek olmadı. Direkt uçakla Minecraft üzerinden, bana inanmayacaksınız ama girdim. Bakın şaka değil, gerçekten girdim. Şu anda görüyorsunuz. Yani bakın Minecraft satın almadan Crack Minecraft üzerinden Xbox hesabıma girdim gördüğünüz üzere. Ve bu arada şeyi kötülemek gibi bir şey değil. Minecraft'ın yapımcılarını kötülemek gibi bir şey değil. YouTube buradan yanlış anlamasın. Çünkü bir keresinde Steam ile alakalı bir video çekmiştim ve Steam ile alakalı bir video çekmiştim ve videoda yanlış anlatım kullanmışım. Kötü anlamda olmayan. YouTube'da yanlış anlamış, ihtar atmış. Evet, gördüğünüz üzere ondan sonra bakın burada sunucular kısmı var ve bakın. Bakın bana inanmayacaksınız ama serverlara katılabiliyorsunuz. Mesela ne üzerinden göstereyim? Mesela CubeCraft üzerinden göstereyim. Bakın. Bakın bildiğiniz katılıyor. Bak şimdi.
Bakın bana inanmayacaksınız. Bakın. Minecraft'ın böyle cracklenmiş bir oyunu olan Crafting and Building üzerinden oynayabiliyorsunuz. Fakat sadece bu Crafting and Building isimli bu oyun üzerinden oynayabiliyorsunuz sadece. Hani böyle Xbox hesabı oluşturup da sadece bu Crafting and Building isimli oyundan oynayabiliyorsunuz. Pocket Edition'da oynamak gibi. Hani Pocket Edition üzerinden sunucuları oynamak gibi sadece bu launcher üzerinden sadece bu oyun üzerinden oynayabiliyorsunuz. Başka hiçbir yani telefonda oynanan diğer çakma Minecraft oyunlarında hiçbir şekilde olmuyor. Bir tek bu Crafting and Building'de oluyor. Yani bu oyunun yapımcısı Marcel'e Allah razı olsun. Hani bakın gördüğünüz üzere bildiğiniz, hani bakın bildiğiniz, bakın adam bildiğiniz yani girmemiz izin veriyor ya. Bakın bildiğiniz şu anda CubeCraft'tayım. Yani şu anda beni Bedrock Edition'da falan bulmak isterseniz, daha doğrusu ben Crafting and Building'dan oynuyorum ama bunlar bir yandan da Bedrock Edition'a da bağlı. Minecraft Pocket Edition'ı bilgisayar üzerinden oynamanızı sağlıyor zaten Bedrock Edition'ı. Ama o Windows 10 için dediğim gibi benim Windows kötü. Kaç olduğunu söylemeyeceğim ama soru cevap videosunda Windows kaç diye sorarsanız söylerim. Bakın bildiğiniz Minecraft'ta oynayabiliyoruz ya. Bakın bildiğiniz Minecraft Pocket Edition ve Bedrock Edition sunucularını Kergimi Xbox isimli bir tane hesap açtım. Ve bakın bildiğiniz oynuyorum ya. Bakın bildiğiniz oynuyorum. Hatta oyunları da oynayabiliyorum. Hatta Egg Wars'a azıcık baktım. Skywars'a azıcık baktım. Mesela Hive MC'ye de baktım. Hive MC'ye de baktım. Bu şey sunucudaki NPC'ler, görseller falan Hypixel'den daha iyi. Hypixel böyle Java Edition'daki imkanlarla hani büyüyüp de birinci olan bir server ama bunlar da kendi halinde büyüyüp de birinci olan serverlar arasında. Yani bakın gördüğünüz üzere başka hiçbir server böyle imkanlar vermez. Bakın gördüğünüz üzere bakın ne yapıyorum. Hatta bakın bir tane bir oyun girmeye çalışayım sizler için. Mesela Skywars'a girmeye çalışayım. Gerçi CubeCraft'ta artık Bedwars da gelmişti. Bakın girmeye çalışayım sizler için. Bakın yani %1'lik adım olarak bunu attım ve gelecekte eğer ki bakın Minecraft satın almayı düşünüyorum dedim ya. Sadece Minecraft Java Edition'ı satın almayacağım yani. Hem Minecraft Java Edition'ı, Bedrock Edition hem de Pocket Edition'ı satın almayı düşünüyorum. Şu anda ben Play Store'da baktığımda 275 TL'ydi. Umarım fiyatı artmaz Pocket Edition'ın. Umarım Pocket Edition'ın fiyatı artmaz var ya. Bütün hayallerim suya düşer yoksa.
Ya oğlum. Yanlışlıkla bir yere tıkladım. Quick Play'e tıklayacaktım aslında da. Yanlış bir yerlere tıkladım yanlışlıkla. Bakın bildiğiniz oynuyoruz ya. Bakın bildiğiniz oynuyoruz. Yani bakın Minecraft Pocket Edition'dan oynamak gibi Crafting and Building'den oynayabiliyoruz. Ama bakın sadece bu Crafting and Building'de çalışıyor. Yani şansa bu Marcel isimli oyun yapımcısı şansa neyse ki buradan CubeCraft'a falan girmemiz izin vermiş. Bunu başka hiçbir çakma Minecraft oyununda çalışmıyor. Bu başka hiçbir. Yani Play Store'daki sadece bu oyun üzerinden çalışıyor. Onun işte başka hiçbir oyunda çalışmıyor. Bu serverlara girme. Pocket Edition ve Bedrock Edition serverlarına girme. Ben test ettim. Birkaç tane çakma Minecraft yükleyerek bununla beraber. Ve sadece telefonumda bu var. En iyisi bu olduğu için. Bakın gördüğünüz üzere oynayabiliyoruz ama bakın şöyle ucundan göstereyim sadece. Bakın ucundan göstereyim sadece. Yani %1'lik bir adım olarak bunu attım. Bakın Xbox hesabı oluşturdum. Ama Pocket Edition ve Bedrock Edition'da kullanmıyorum gördüğünüz üzere. Pocket Edition'da ve Bedrock Edition'da kullanmıyorum gördüğünüz üzere. Crafting and Building'de kullanıyorum. Hatta size ben Crafting and Building'e nasıl girileceğini göstereyim. Ondan sonra videoyu bitireyim. İşte ekipmanlarımı yenileyeceğiz falan dedim ya. Onda nasıl gireceğini göstereyim, videoyu bitireyim. Yani şu anda Minecraft Pocket Edition'ı ve Bedrock Edition'ı satın alacak paranız yoksa ve hani ama hani hiç değilse bilgisayardan oynayamazsam bile telefondan bir şekilde CubeCraft falan oynamak istiyorum derseniz Crafting and Building'i şimdi sizler için gösteriyorum. Bu arada YouTube bu yaptıklarımı lütfen lütfen yanlış anlamasın. Hani ihtar yemek istemiyorum bu videodan sonra. Bakın Crafting and Building yazıyorum ve direkt zaten gördüğünüz gibi çıktı. Bakın direkt tekte çıktı hatta. Böyle aratıyorsunuz gördüğünüz üzere. Bu arada hiçbir şekilde bu oyunları kötülemek değil. Bakın Crafting and Building çıktı direkt gördüğünüz üzere. Bakın direkt çıktı hem de. Yapımcısı falan herhalde altta gözüküyor herhalde. Altta gözüküyor herhalde. Bakın Minecraft'ın fiyatı 275 TL gibi bir şey yani. Gördüğünüz üzere. Deneme sürümü vardı. Deneme sürümü de şimdi kısıtlı. Bakın gördüğünüz üzere. Ha, oyunumuz bu. Gördüğünüz üzere şöyle oyunumuza tıklayalım. Bakın One Block falan diyor. Böyle tek oyunculu içinde çok güzel haritalar bulmuşlar ama tek oyunculu içinde. Bak bak. Gerçekten güzel yani. Bu oyunun yapımcısına gerçekten Allah razı olsun. Oyunun yapımcısı Genery diye birisiymiş ama bu Marcel değil miydi bu oyunun yapımcısı ya? Marcel isimli biri. Genery isimli birisiymiş. Allah Allah. Genery isimli birisiymiş bu oyunun yapımcısı. Yani bu oyunu Allah razı olsun. Siz de bunu indirip gerçekten deneyebilirsiniz ama bir Xbox hesabı oluşturmanız lazım. Şimdi size tek tek nasıl oluşturacağınızı falan göstermeyeceğim. Hatta ben bu Crafting and Building ile alakalı zaten çok detaylı bir video çekeceğim.
Crafting and Building ile alakalı zaten ben çok detaylı bir video şey yapacağım, çekeceğim. Videoyu bekleyin kesinlikle. Hadi o zaman bu videoyu artık burada bitirelim. Evet, sohbet videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için çok güzel bir sohbet videosu olmuştur. Çok detaylı bir sohbet videosu oldu. Yani bu Minecraft kısmını çok detaylı anlatmak zorunda kaldım. Ekipman kısmını da çok detaylı anlatmak zorunda kaldım. Hatta ben size hemen şöyle bir şey daha söyleyeyim. İleride kendime ait kredi kartımın da olmasını istiyorum. Gerçekten hani ileride kendime ait bir kredi kartım da olursa gerçekten gerçekten çok süper olur. Zaten bu şey Nisan'da 18 yaşına gireceğim ben artık. Reşit bir birey olacağım ve reşit birey olduktan bir yıl sonra şu an, hatta şu andan da itibaren 2 yıl sonra 2026'nın ortaları ile 2027'nin başları arasında artık kendi kendimi yavaş yavaş geliştirmeye başlayacağım. Ve haliyle size artık ücretli şeyler de tanıtırım. Videolar artık 60 FPS falan olur. Böyle kalitesiz olmaz. Artık 2026'nın ortasına kadar böyle idare etmek zorundasınız. 2026'da da aktif olamayabilirim. Çok yoğun, stresli bir 12. sınıf süreci, üniversite sınavı ve evet. Her neyse. Evet. Kendime ait bir kredi kartımın olmasını istiyorum. Bu da gelecekle alakalı son söyleyeceğim de evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle sohbet videolarının devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Böyle yeni YouTube kanalıma araç almayı vermeyi şu anda düşünüyorum. Hani artık robot gibi 7/24 video atmak istemiyorum. Hani bazılarınız 7/24 robot gibi video atılmasına hoşlanmayabilir bazılarınız. O yüzden yine kanala araç yapacağım gibi vereceğim gibi. Hani Sayın Başkanımız Mustafa Sarıgül yeni bir haber paylaşmadığı sürece. Her neyse videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Yani şu andan itibaren hafta sonuna kadar aktif olur muyum belli değil. Hafta sonu, bir sonraki hafta sonu kesin aktif olurum da hafta içi aktif olur muyum belli değil. Hafta içi ama bir yorum yazarsınız yanıtlarım da video atar mıyım orada belli. Yani ise videomuz bu kadar da kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Açıklamamızda benim iletişim linkim bulunuyor. Sosyal medya ve oyun hesaplarım olmak üzere. Hepinize selam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.